Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Poppy Playtime Chapter 3'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada oyunun Türkçe yaması çıkmış. Ben de kurdum. Yani şu saatten sonra ne fark eder bilmiyorum ama gene de kurdum yani. Şimdi en son CatNap bize korkunç bir şekilde jump scare atmıştı. Yani hiçbir şey yokken durduk yere bize jump scare attı ve siktir git buradan dedi falan. Kabloyu bağlamamız lazım, tamam. Oyun biraz geriden atıyor ya. Geriden atarken kabloyu falan saymıyor. Şimdi Skydome'u bulmamız lazım. Skydome. Şura mı lan? Burası kubbe değil mi oğlum? Ben mi yanlış biliyorum burayı? Home sweet home, kapanma. Kapandı. Bir daha geldi. Şu taraftan geliyor. Şuradan geldi galiba. Anahtarın üstünde de bu logo var. O zaman neden açılmıyorsun bire kafir? Ha. Takılmıyor.
Okay, that should be enough power.
Bro.
Now take that huge battery to the gas production zone so we can get out of here.
Daha demin takılmıyordu.
It's the door by the cable car you arrived on.
Gaz üretim bölgesi.
Good luck.
Teleferiğin yanındaki kapı, tamam, orayı biliyorum. Girelim, bir an kilitli sandım. <laughs> Durduk yere ne alakaysa, bir dakika. Buraya geldik de burada ne yapacaktık ya, ben yazıyı tam okumadım. Bura kapalı. Ha, burada tamam. Bunu ver abi. Bu hangi renk? Bu yeşil galiba. Karanlıkta gözükmüyor abi. Bu ne? Elektriği nasıl kestiniz ya? Ben anlamadım. CatNap bir sıçtı herhalde elektriğin üstüne. Tamam. Burası açıldı. Burasının buranın açılmasını iyi değiştiriyor. Öyle şuraya atlayacaktık diyeceğim, oraya değil, bir dakika. Yanlış yere atladık ya. <laughs> Lan oğlum nasıldı bu? Ha, yana atlayacaktık. Tamam, hatırladım.
Okay, that should be enough power.
Geri gitti amına koyayım.
Now take that huge battery to the gas production zone so we can get out of here.
No kocaman batarya. Ya Allah Allah, buradaymış.
It's the door by the cable.
Tamam. Geçen bölüm bu bataryalar bug'a giriyordu, böyle büyüyordu. Özellikle yeşil olan. Ananı! Geldi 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 geldi. Kapıyı kapatmışlar. Gelme! Gelme! Geldi geldi. Oğlum çok karanlık. Ananı satayım, buna ne olmuş? CatNap Bey, bir sakin olun lütfen. Bak bak bak, ananı takıldım. Çok hızlı, çok hızlı. La burayı da kapatmış. Orros. Oğlum o niye böyle dinozor fosiline döndü birden? Bunu açmak için pili takıyoruz. Sonra CatNap geliyor. Tamam, anladım. Pili de takamadım. Sonra CatNap böyle bir gaz yapıyor. Ve hop bir de hop bir de dinozor fosili oluyor. Sonra ben ne yapacağım? Şurada bir buton var. Asansöre bindim. Ne oluyor? Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Dinozor fosili seni. Hadi bakalım. Senin devrin geçti yeğen. Benim maskem nerede? Maske takamıyorum. Maskem yok lan benim. Gazın içinde ölmeden durabiliyorum şu an. Ha. Tamam tamam, bu gaz bizi bir salak salak durumlara sokuyor, böyle bir beynimizle oynuyor. Sonra CatNap'i dinozor fosili olarak görüyoruz. Tamam, mantığı şimdi anladım. De ben neredeyim? CatNap gelecek az sonra. Burada pili bağlayacağım galiba. Takayım şuraya bir. Bir tane daha şey var. Onu da şuraya takayım. What the fuck? Ha, bu takılıymış zaten. Maskem yok bu arada ya. Maskemi çalmış pezevenk. Şunu ben bir alabilir miyim? Ha. Şuraya takalım. Buranın ne ben anlamadım. Burada bir sürü pil var. Şurada bir şey yazıyor. Odanın sağında ve solunda, hemen önünde hemen arkada Arj için hazır terminalleri olan küçük oyuklar olmalıdır. Kendiniz görün. Sağında ve solunda. Şu oyuktan mı bahsediyor? Dur şunu bir takalım şuraya bir yere. Takılmıyor buraya. Şuraya takayım. Şimdi şuradan bir atlayayım bakalım. Burası neresi? Burada iki tane elektrik verilecek yer var. Bir verelim. Bir.
Gelemedim. Gaz geldi buraya. Şuraya da gaz geldi. Bir dakika. Bu sefer gelmedi. Yana mı gitti acaba o? Bir dakika ya. Aynen yana gaz gitti. Bu terminallerin arkasında 4 alıcıdan birine pil yerleştirin. Tetikte olun. CatNap yakında. Şurada pil var. Bana ne, burada kaldım. Dur bir dakika. Ha. Burada kaldım sandım ya. Açsana şunu oğlum. Şuraya mı takacağım? Time remaining. Aa geldi. Ne yapacağım oğlum? 168 saniye kaldı diyor. Geliyor. Gelme orospu çocuğu, gelme. Burada da geliyor. Dur gazın içine gireceğim, tamam anladım. Gazın içine giremiyorum abi. Bundan sonrasını al götürtmüyor beni. Geldi bu arada. Hom. İki tane geliyor bu. Hile amına koyayım bu. Ama burada gitmiş. Ha! Dur tüm pilleri bağlayınca bir çalışıyor. Şuraya bir tüm pilleri topla abi. Toplamda şunu da çıkarsam 4, bir de şurada var. Şunu direkt açsak. 5. 5 pilim var. Abi kovalamaca başlayınca beni burada çıkarmıyor. Şurayı okuyalım ya. Burada bir şeyler yazıyor. CatNap geliyor, hazır ol. Evet. Hazırım. Gelsin. Bu oda seni koruyabilir. Daha önce güvenli bir odaydı ve şimdi de sizi kurtaran ev olabilir. Kendinizi buna alıştırın. Odada hala piller olmalı. Odada ihtiyacınız olan her şeye güç sağlamak için bunları kullanın. Bu ne oğlum? Ha, tamam. Tam arkanda ve solundaki ortada yeşil güç terminalleri olmalı. Açmak için bir pil kullanabilirsin. Kendiniz görün. Dur.
Şuradan bahsediyor büyük ihtimal. Odanın sağında ve solunda hem önde hem arkada arz için hazır terminalleri olan küçük oyuklar olmalıdır. Şuralar. Tamam, Catnap'e gaz vereceğiz. Catnap gazdan gaz bizi Catnap'ten koruyacak. Nasıl bir cümle oldu ben de bilmiyorum. Burası hep yanıyor. Buraya pil taktığım için galiba. Şuraya da pil taksam takamadık ki. Aynen. Şuraları ben elimle açmam lazım. Şurada da bir şey var. Ha, tamam. Catnap şu iki yerden gelecek abi. Ayrıca şu fişeklerim hangisinin sahte olup olmadığını gösteriyor. Ne oluyor? Geldi mi? Gelmedi. Şuraya bir takayım. 4 alıcıdan birine tak dedi. Şuna takıyormuşuz. Tamam. Tamam, şimdi geldi. Şimdi sol ve sağdan gelmeyecek diye orada duruyorum. Şimdi geliyor. Bir dakika. Şöyle mi yapmam lazım? Hadi siktir git şimdi. Aa, bir daha geldi. Yalnız bunların hangisi sahte olup olmadığını ben nereden bileceğim? Bir de hızlı olmam lazım artık. Bir dakika. Hop, hadi bakayım. Siktir git şimdi. <laughs> Geliyor. Ah, gelme. Please insert new battery. Yeni batarya yükleyin. Batarya kalmadı. Bunu söksem. <laughs> Işıklar gitti bu sefer. Ha, geldi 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 geldi. Hangi el? Geldi geldi. Oh, tamam. O arkamdan da geliyor. Benim karakter niye yan döndü? Bir dakika Catnap. Sakin ol kardeş. Kardeş yan. Buradan gelmiyorsun değil mi? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Bu ne lan? Yukarı açıldı bu arada. Aa!
<sighs> Amına koyayım. Şimdi nereden geldiğini bakmamız lazım. Bu sefer üstte falan hiç bakmayacağım abi. Arkamdan geliyor direkt. Aha silindi. Tamam tamam. Hangisinin gerçek olduğunu anlayabiliriz. Bu da sahte. Dın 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 dın. Fişeklerim bitmesin ya, dur. Gelince atayım direkt. Yandan geçiyor abi. Gerçek. Gerçek. CatNap niye böyle kabuz olmuş gibi yürüyor? Ne batarya? Yeni batarya yükleyin. Birini feda etmem lazım. Şunu feda ediyordum ben. Bu ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok şu an. Işık falan gitti sadece. Geldi geldi geldi. Gelme. Gelme. Hadi siktir geç şimdi. Oğlum ne oluyor? O üstte. Üstte. Kapan lan kapan. Şurada duracağım ya. Buradan gelecekmiş gibi hissediyorum. Şuradan gelirse altıma sıçarım diyecektim. Bir dakika. Üstten bakıyor anca amına koyayım ya. Kardeşim sen kedisin, biraz daha hızlı. Oğlum bir tane daha mı istiyorsun? Geliyor geliyor. Ya şu üstü bir sal artık. Şunu söktüydük. Şunu söksek. Bunu da sökemem ama bunun elektrik lazım bize. Şunu söküyorum abi. Hay ananı. Anca üstten geliyor ya. Sahte galiba. Aynen. Lan. Burası açıldı. Ananı satayım. Burayı nasıl dumanlayacağım? Şurada tamam. Üstten gelme kanka. Kaç kaldı? 50 kaldı. Tamam bu bölüm kolay ya. Abi benim karakter yana yatıyor.
<laughs> Abi paso üstten mi geleceksin kanka? Neyse bir tane daha istiyor. Şunu sökeceğiz mecbur. Arkadan da geliyor bak. Arkadan gelmez herhalde ya. Ben şu ellerimi hazırda tutayım. Çünkü geldi. Yat aşağı. CatNap. Üstü tutuyorum. Bir daha mı oradan geliyorsun? Kolay ya bu bölüm. Baksana gelmiyor hiçbir yerden. Ananı. Sahte oğlum. Lan değil mi? Ananı. Oh. Ya abi son 20 saniye mi ne kalmıştı ya? Abi yandaki sahteymiş Allah'tan ya. Üsttekiler sahte çıkabiliyor mu? Şunu alıyorum. Kaç kaldı? 90 mı? 80. Körüm amına koyayım. Lan gelmiş bile. Sahteymiş, tamam. Bir dakika. Açıl artık ha. Abi şurası çok zor ya. Oradan atlayamam ben ya. Açıl. Sert çekmem lazım biraz. Hay ananı. İlla oradan geliyorsun. Ah! Ah! Oğlum yavaş geliyor aslında ya. Böyle koşmuyor. Gene de yapamıyorum ya. Üstten geliyor. Üstten gelme. Üstten gelme. Gelme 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 gelme. Çikolata yok sana. Çikolata yok. Çikolata yok. Burada bekleyeyim. Burada beklenmez abi. Şuradan gelirse yarrağı yeriz. Çikolata yok sana. Çikolata yok. CatNap. Babacık sana hediye versin mi CatNap? Babacık göstersin mi dalgayı? Kendini klonluyor ya pezevenk. Kolyesi var bir de abi. Kolyesi olan kedim olur. Şurayı söküyorum. Tamam. 90 saniye. Hayır. Tamam.
Bir daha geldi. Açın şu kapıyı artık. Tamam. 2 2 2 2 2 2 2 2 2. Tamam. Hangisini sökecektik lan? Ha şu. Ne oluyor baba? Ne oluyor baba? Ne oluyor baba? Ne oluyor? <gasps> Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Sakin ol, sakin ol. Kapan artık. Aslında bunu kapatmasam ne olur ki? Oradan bakıyor anca. Gerçi girer amına koyayım içeri ya. Tamam, son 20. Geldi bir yerden. Kesin geldi bir yerden şu an. Geliyor bir yerden. Ben elimi 2'de hazır tutayım da. Şuradan direkt geldim atlarım. Buradan geliyor ya abi. 2'ye alıyorum elimi, buradan geliyor kanka. Bas artık ha. Ne oldu? Saniye durdu. O ne? Aa! Al amına kodum. Yat aşağı. Enayi evladı seni. Orada beni izlersen sabahtan beri böyle. Aha. Prototip. Gel babaş. Gel babana gel diyor böyle. <laughs> Ananı satayım. Lan çocuk seni tanrısı olarak görüyordu lan. Yaptığın ayıp değil mi lan? <laughs> Diyormuşum bana ne bırakayım bunların ilişkisinden. Hadi bakayım CatNap yat aşağı. Ya bu CatNap tırt çıktı arkadaşlar yani. Gördüğünüz gibi CatNap'i sikmiş bulunmaktayız. Bu arada elimin bir tanesi yok. Yeşil elim gitmiş benim. Yeşil elim CatNap'in götünde kaldı abi. <laughs> CatNap'i giderken şey yaptılar. Şimdi ne yapacağım ben? Kaset var burada. Kaseti takak var.
Log code 24459.
Lakor 2 2 4
In relation, Experiment 1006, the prototype.
1006.
Stubborn as he is, and always silent with each passing session, I'm still uncovering fresh data nonetheless.
Arkamdan gelirse.
Today's discovery?
End of log.
Ya günlüğün sonu ne ya? Kaydın sonu ne?
Ready to talk now, are you?
I possess
Aa, konuşuyor lan.
Question.
Go ahead.
Do you feel anything?
Do you feel anything?
This question referred to what exactly?
İnceliyor gittikçe.
You stick us.
Beat us.
Tear at flesh.
Do you feel it?
There's a secret inside you, 1006, valuable beyond all measure. I cut and burn at it, and I get closer with each session.
<laughs> Nesin lan sen?
So speak, or don't. Fight, or give in. Regardless, I learn something new about you every day. It excites me.
<laughs>
Thank you.
You thank me?
Absolutely.
Vay, teşekkür etmeyi öğrenmişsin.
New about you every day.
Abi bu bizi siker. Biz şimdi bunun yanına mı gideceğiz? Bunun bir düğmesi olması lazım bir saniye. O düğmeyi görmem lazım önce. Ha, buradaymış. Çok karanlık olduğu için göremiyorum ya. Tamam. Ya, ne yapacağımızı hatırladım. En son biz o pilleri takarken CatNap bize selamun aleyküm deyip girdiği için takamamıştık. Şimdi takacağız. Neydi o ya öyle? <laughs> Bir de takabilsem. Ah, bir de kolum olsa. Şu yeşil pili de getirmiştim ben. Onu bir daha mı alacağım şimdi ben? Kardeş kapı kapalı. Yeşil pili nasıl alacağım ben? Deneyelim. Olmuyor oğlum yeşil pilsiz. Hayda. Buna koyayım. Ha, oldu. Tamam, oradaki düğmeye basmamız lazımmış ya. Uf, bir an yeşil pilsiz olmuyor sandım ya. Evet, açılıyor arkadaşlar ilk bilgisayarımız. Hop zınk. Geliyor mu? Gelsin ama artık. Gelmiyor değil mi? Son anda gelmiyor. 99'da kalıyor. Harbi kaldı lan. Ha, geldi tamam.
Bir ses geldi. Şuraya geçmesi lazım değil mi ya? Ben mi yanlış biliyorum? Tamam, elektrik geldi. Ne yapacağım şimdi? Şurası açıldı, dur.
And you've done it again. The impossible.
Ne imkansız kardeşim.
Just like I knew you would. Catnap is gone.
Çok kolaydı ya.
The red smoke is diverted.
Ezik CatNap. Ha, yeşil burada, dur yeşili ben bir gidip takayım.
Everything is falling into place, thanks to you.
Yeşil de takalım.
To keep going, then.
O sırada altyazıyı izleyelim. Gerçeği öğrenmeyi hak ediyorum tabii ki, yani bana gerçeği söyle. Evet.
I lie. This is your answer.
Ah merhaba Poppy.
Oh, the hour of joy.
Poppy. Poppy bu ne? Poppy bu ne? Burayı niye açtın Poppy? The Heart of Joy. Bakalım Heart of Joy neymiş? Oy Huggy Wuggy. Oy Huggy Wuggy'nin bize ilk saldırdığı sahne diyor. Huggy Wuggy sakin ol. Huggy Wuggy herkesi yeme. Yenilecek kişiler var, yenilmeyecek kişiler var. Bu kim? Mame Longlegs. Ha, tüm o olayları güvenlik kameraları kayda almış. Bize de onu izletiyor. Bunlar kim lan? Oy Miss Delight ve klonları. Huggy Wuggy. Gene mi geldin lan sen? Kaç kere yaptın lan bunu? Göremiyorum, bu kim? Boxy Boy'muş, tamam. Ekranın ortasına sıkmasaydım şunu keşke ya. Yayın dondu. <laughs> Ekranın ortasına sıkınca dondu kaset.
Agonizingly long.
Ha, sen üzülüyorsun.
I tried to hide, to run, anything to stay alive. I remember their cries. What's going on? Why is this happening? What are those things? Senseless slaughter, that's all it really was. They killed everyone. The guilty, the innocent, didn't matter. All that death didn't fix anything. And then, once it was all over, they dragged those corpses down below where they'd never be found.
Müzik girdi.
And they ate the bodies to stay alive.
Tamam, bunu biliyoruz zaten.
Prototype has to die for this.
Hadi prototipi öldürelim.
For everything.
Aha Kissy Missy. Hoş geldin Kissy Missy. Beni de kucağına alır mısın? Ben de kucağa alınmak istiyorum. Ben kucak istiyorum Kissy Missy. Kissy Missy o ne? Aman Kissy Missy o ne ya?
Soon as we reach the bottom, we'll send the lift back up. Just hold tight, okay?
Tamam.
After you.
Ben de mi geleyim? Hoppala kafana atladım hadi bak. Da sıkıştım dur ha. Poppy daha demin sen ağlıyordun. Şimdi gelmişsin burada.
All right. Once we hit the ground, we need to be cautious.
Hiçbir şey olmamış gibi devam ediyorsun.
There's something...
Dikkatli olmalıyız, bir şey var. Ne?
What's she doing? This is...
Ne oluyor lan yukarıda? Ne oluyor oğlum yukarıda?
We're coming! Just hold on!
Gelemiyoruz.
Come on, come on, go faster!
Kapanıyor, gelemiyoruz. Gelemiyoruz. <laughs> Ne oluyor? Ne oluyor? Bizi de mi aldılar? Çok karanlık oldu. Ha. Oyun bitmiş.